İnsan kusuz damlıska ahenk. Dolaşım sistemi. Kalp ve kan damarları, yani arterler, venler ve kılcal damarlar, kanı tüm vücuda taşır. Kalp, kasılmalarla kanı pompalayarak oksijen ve besin maddelerini hücrelere taşır. Hücrelerden karbondioksit ve atık maddeleri toplar. Kırmızı kan hücreleri, oksijeni akciğerlerden alır ve vücudun her noktasına taşır. Aynı zamanda karbondioksiti alarak akciğerlere geri getirir. Akciğerler ve solunum yolları, yani burun, boğaz, trakea ve bronşlar solunumu sağlar. Nefes alırken oksijen akciğerlere ulaşır, burada bronşlar aracılığıyla daha küçük hava keselerine, yani alveollere geçer. Alveollerde oksijen kan dolaşımına geçer ve karbondioksit atılır. Böylece her nefeste oksijen alınır ve atık karbondioksit dışarı verilir. Sindirim sistemi. Ağız, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, karaciğer ve pankreas sindirimi sağlar. Yemek ağızda çiğnendikten sonra yemek borusundan mideye gider. Midede sindirim enzimleri ve asitler sayesinde parçalanır. İnce bağırsakta enzimler gıdaları daha küçük parçalara ayırarak emilimini sağlar. Besinler kana karışırken kalın bağırsak suyu geri emer ve atıklar dışkı olarak vücuttan atılır. Beyin, omurilik ve sinirler tüm vücudu yönetir. Beyin bilgiyi alır, işler ve vücuda sinyaller gönderir. Sinir hücreleri, yani nöronlar, elektrik sinyalleri aracılığıyla iletişim kurar. Omurilik ve sinir ağı sayesinde beyin, organlar ve kaslar arasındaki iletişim sağlanır. Örneğin el sıcak bir yüzeye dokunduğunda sinirler beyne bir uyarı sinyali gönderir. Beyin de eli geri çekmesi için sinirler aracılığıyla kaslara sinyal gönderir. İskelet sistemi vücudun şeklini sağlar, organları korur ve vücudu destekler. Kemikler aynı zamanda mineral depolar ve kan hücreleri üretir. Kas sistemi hareketi sağlar. Kaslar kemiklere bağlanarak kasılıp gevşer, böylece kemiklerin hareketini sağlar. İstemli kaslar, örneğin kol ve bacak kasları beyin tarafından kontrol edilirken, istemsiz kaslar, kalp gibi otonom sinir sistemi tarafından kontrol edilir. Böbrekler, vücutta biriken zararlı atık maddeleri kandan süzerek idrar üretir. İdrar mesaneye taşınır ve vücuttan atılır. Bu sistem aynı zamanda vücuttaki su ve mineral dengesini düzenler. Üreme sistemi. Kadın ve erkek üreme sistemleri farklıdır. Ancak her iki sistem de üreme hücreleri üretir. Erkeklerde testisler sperm üretir, kadınlarda ise yumurtalıklar yumurta üretir. Döllenme gerçekleştiğinde zigot oluşur ve gelişmeye başlar.
Endokrin sistemi. Endokrin sistem hormonlar üretir ve salgılar. Hipotalamus, hipofiz, tiroid, pankreas ve böbrek üstü bezleri gibi çeşitli bezlerden oluşur. Bu hormonlar büyüme, metabolizma, stres yanıtı, üreme gibi birçok işlevi düzenler. Bağışıklık sistemi. Bağışıklık sistemi vücudu enfeksiyon ve hastalıklara karşı korur. Beyaz kan hücreleri, bakteriler ve virüslerle savaşarak vücudu korur. Lenf düğümleri, dalak, kemik iliği gibi organlar bu sistemi destekler. Vücudun işleyişini destekleyen diğer önemli işlevler. Homeostazi, vücudun iç dengesini koruma mekanizmasıdır. Örneğin vücut sıcaklığını düzenler. Hücre metabolizması, hücreler besinleri enerjiye dönüştürerek hayatta kalır ve çalışır. Bu enerji A T P yani adenosin trifosfat moleküllerinde depolanır ve hücresel işlevlerde kullanılır. Bu sistemler bir bütün olarak çalışarak yaşamın sürdürülmesini sağlar.